Merhaba sevgili I C T Media T V izleyicileri. Teknoloji Geliştirme Bölgeleri Derneği'nin katkılarıyla hazırlamış olduğumuz bir Teknokent programıyla daha karşınızdayız. Bugün Ostim Teknopark'ta yayınımızı gerçekleştiriyoruz. Ostim Teknopark yöneticilerine ve çalışanlarına bize verdikleri katkıdan dolayı teşekkür ediyoruz. Ee, bugün e, makine sanayinde, özellikle savunma sanayinde faaliyet gösteren G S B Grup Makine Sanayi Yöneticisi, kurucusu Murat Boyraz Bey ile birlikteyiz.
Makine sanayi.
Ee, yayınımızı bundan sonraki süreçte Sevinç Hanım'la birlikte ilerleteceğiz. Teknoloji Geliştirme Bölgeleri Derneği'nde buradan duyurmuş olalım. Ee, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun. İyiyiz. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Vallahi Ostim Teknopark'a kalktık geldik. Geçen hafta da galiba şey dedik değil mi? Hacettepe'deydik.
Evet, öyleydi.
Hacettepe'den gerçekleştirmiştik yayınımızı.
Hoş geldiniz.
Ee, teşekkür ediyoruz. Murat Bey, biraz pro-, e, hem firmadan hem de geliştirmiş olduğunuz projelerden bahseder misiniz?
Tabii ki. Ee, biz G S B Grup Makina Sanayi olarak iki bin on bir yılında kurulmuş bir firmayız.
Hı hı.
Ostim kuruluşluyuz. Ostim'de atölye firması olarak kurulduk. Ee, ana kuruluş prensibimiz mühendislik yaklaşımlarıyla yeni ürünler geliştirmek.
Hı hı.
Bütün ürünlerimiz butik üretimlerdir. Özel amaca uygun ürünlerdir. Daha çok iş makineleri, ataşmanları alanında iş makinelerinin kabiliyetlerini arttıran makineler yaparız. Yaptığımız bütün makinelerde son elemanlar analizi, gerekiyorsa termal analizler ve bütün bilimsel mühendislik temellerle çalışıp hesaplanmış sonuçlara göre makineler ortaya getiriyoruz. Son zamanlarda yavaş yavaş işte gelişen teknoloji ve Türkiye'nin savunma sanayi alanında yaptığı yatırımlarla beraber biz de yavaş yavaş savunma sanayinden bir İsrail'den distribütörlük alarak ve şimdi kendi ürünlerimizi geliştirmeye başlayarak yelpazemizi biraz daha genişletmek hedefindeyiz.
Hı hı. Hı hı. Bildiğim kadarıyla halihazırda zaten Türkiye e, bu inşaat tarafı dediniz, inşaat tarafında kullanılan makine teçhizatları yurt dışından ithal ediyor.
Birçoğu evet.
Evet, siz bu e, ithal edilen ürünlere ne gibi e, katma değer katarak piyasaya sunuyorsunuz ya da firmalara e, çalışmalar gerçekleştiriyorsunuz?
Şimdi biz daha çok ataşman imalatı yapıyoruz. Şimdi dışarıdan alınan standart makineler, standart bir ekskavatör örnek alırsan standart kovayla gelir.
Hı hı.
Bizim burada yaptığımız şey ürünün e, şu anda ataşmanlar dövizin değişkenliğinden dolayı şu an çok pahalı. Avrupa'dan gelen iş makineleri de çok pahalı. Ve şu an Türkiye bir ikinci el iş makinesi çöplüğüne dönmüş durumda. Çünkü çok fazla ülkeden farklı, farklı makineler geldi. Ama buradaki sorun şu, Herkeste aynı makine var ama farklı kabiliyeti istiyorlar. Biz burada devreye giriyoruz. Onların makinalarına ikinci, üçüncü bir kabiliyet kazandırıyoruz. Örneğin sadece ekskavatörle hafriyat yaparlarken şimdi eleme yapabiliyorlar aynı makinayla. Sonra elemeyi de bir üst aşamaya getirip şimdi yavaş yavaş kırıcılar ekleyip ürünle aynı zamanda hem kazdığı ürünü kırıp hem eleyip aynı noktada kullanıp hem e, bir taşıma külfetinden kurtuluyorlar hem de ikinci, üçüncü makine almak yerine sadece ataşmanla bu işi çözebiliyorlar.
Ee, ben projenizi biraz okumuştum. Projenin ekonomiye de bayağı bir katkısı var.
Evet.
Ee, bu bu kadar büyük bir şey mi? Ee, pazar mı var Türkiye'de? Çünkü e, projede üç yüz milyon dolarlık bir ekonomik katkıdan bahsediliyordu.
Şöyle, birincisi Türkiye'de inşaat biliyorsunuz çok yaygın. Hatta yakın ülkelere de Türkiye'den firmalar gidiyor. Ee, örneğin e, TANAP projesinde BOTAŞ'ın çektiği hatların hepsinde bizim eleklerimiz kullanıldı. Ee, normalde dışarıdan alındığında bu ürünler yetmiş seksen bin eurolardayken biz Türkiye'de bunu yirmi otuz bin eurolarda e, pazara sunduğumuz için, çok da fazla firma olduğu için, üstelik de aşınan ürün olduğu için e, sırf bizim alanımız değil tabii, bizim rakiplerimizin de pazar payıyla beraber çok ciddi bir bütçeden bahsediyoruz burada.
Hı hı.
E, tabii ki işin ikinci, üçüncü kazançları var. O da şu: yaktığı yakıtı ekskavatörler ve loaderler çok ciddi yakıtlar tüketirler. Yaktığı yakıtı çok daha verimli kullanır hale geldi şu anda bu ataşmanlar sayesinde.
Bu ürünün e, özellikle iş makineleri tarafındaki ürünün kullanıcısı belediyeler mi, kamu mu? Biraz da o e, kime hizmet ediyor ondan bahseder misiniz?
Şimdi biz,
Kimler bunun alıcısı Türkiye'de?
bizim yaptığımız ürün en temelde ne yapıyor? En temelde e, hafriyattan aldığı toprağı ayrıştırıyor. E, belirtilen ebatlara bölüyor. Yani on milim ve altı malzeme istiyorsa ona yapıyor. Şimdi kim kullanıyor? Peyzajcılar, belediyeler. Son zamanlarda belediyeler kendileri de e, ihaleye çıkarak bu ürünü kendi bünyesine almaya başladılar. Önceden sadece dışarıdan taşeron çalıştığı, iş verdiği firmalara yaptırıyorlardı bunu. Ama baktılar ki çok verimli bir ürün. Şimdi belediyeler yavaş yavaş kendi e, makine parkına bu ürünü dahil etmek istiyorlar. E, ve borulama işi yapanlar, özellikle şehir içindeki altyapı işiyle uğraşan firmalar yaptıkları borunun altına ince malzeme dökecekleri için e, ve şehir içerisindeki taşıma trafiğinden kurtulmak için bu ürünü tercih ediyorlar.
Çok güzel.
Çıkardığı toprağı aynı noktada eliyor, hurdaya atacağı malzemeyi minimuma indirmiş oluyor.
Yani tek bir ürünle, sizin katma değerli ürününüzle aslında birçok işi karşılamış oluyor.
Tabii ki, tabii ki.
Bu hem zaman hem e, maliyet avantajı sağlıyor kurumlara.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki kurumların e, ya da kamunun buna yaklaşımı nasıl? Yani e, Dedik, dediniz ya, bir şeye dönüştü, çöplüğe dönüştü ülke inşaat makineleri alanında. Buna yaklaşımlar nasıl? Gittiğinizde, görüştüğünüzde bir şey ilgi var mı firmalardan ya da belediyelerden?
Şimdi şöyle, belediyeler e, geçen yıla kadar, Covid öncesine kadar çok fazla ilgilenmiyorlardı açıkçası. Niye çok fazla ilgilenmiyorlardı? Daha çok taşere ediliyordu bu işler. Taşeronun problemiydi belediyeler açısından. Ama Covid'den sonra insanlar anladı ki daha az personelle, daha verimli, daha az çalışarak, daha az saatler çalışarak çok iş yapmak gerekiyor. Bu Covid sonraki süreçte, Covid süresince hiçbir reklam yapmamamıza rağmen Covid sonraki süreçte birdenbire her yerden talepler gelmeye başladı. Çünkü insanlar anladı ki işte ne oldu? Bir operatör işten çıkardı. Tekrar operatör almak istemiyor. Şu an Covid'den sonra bütün sektörler açılmış durumda değil. Bu sebeple o personele finansman sağlamak yerine daha az personelle mevcut bir tane operatörü varsa o operatörler neler yapabilirime baktı ve olduğunu da gördüler. Olduğunu görünce bu kez makineyi arttırıp operatör sayısını arttırmak yerine makinenin kabiliyetini arttırmaya yöneldiler. Ve şu anda çok ciddi bir geri dönüş başladı. Ama kurumlar nasıl bakıyor derseniz, daha öncesinde biz bunu anlatmaya çalışıyorduk. Verim Türkiye'de çok geç anlaşılan bir şey. Her alanda böyle. Makineniz zaten var, makine yatırımı yaptınız. İkinci bir iş için ikinci bir makine almayın, gelin ataşman alın dediğimiz zaman eski alışkanlıklar devreye giriyordu ve çok yanaşmıyorlardı buna. Ama şimdi işte eski alışkanlıklar bitti. Zaman insanlara farklı şey gösterdi. İnsanlar evlerine kapandı. Evlerine kapanınca düşünmeye zamanları oldu sanırım. Ve şu anda eskiye nazaran çok daha ciddi bir eğilim olmaya başladı ki KOSGEB de bunun için zaten yeni yeni baktılar.
Çok güzel.
KOSGEB de tabii gördü bu durumu. Baktılar şu anda yeni yeni çağrılar çıkmaya başladı bu alanda.
Evet, çok güzel. Bir de savunma sanayine yönelik şeyiniz var, ürününüz var. Ondan da bahsetme imkanınız var mı?
Var tabii ki. Şimdi bu üründe tabii hani işin know-how kısmı, gizli bilgi kısmını hariç tutarak söyleyeyim.
Hı hı.
Ürünümüz aslında temel olarak kapı açma ürünü. Yani kapı açma ürünü dediğiniz zaman çok gereksiz, çok gereksiz bir şeymiş gibi bu akla geliyor ama tabii onu operasyonel manada düşünmek lazım.
Çilingirciler akla geliyor hemen. <laughs>
Zaten bizim yaptığımız, yapacağımız ürün operasyonel alanda kullanılacak bir ürün olduğu için son kullanıcı lisans sözleşmesine ihtiyacımız var. Yani biz şahsa bu ürünü satamıyoruz güvenlik gerekçesiyle.
Hı hı.
Ee, ama ne yapıyor bu ürün? Bu ürün çok yüksek basınçta bir kuvvetle e, operasyon düzenlenecek ev, ofis ya da araç e, bunun kapısını yüksek bir basınç uygulayarak açıyor. Avantajı ne? Tek bir personel sırt çantasında taşıyabiliyor. Benzer ürünler şu anda var itfaiyenin kullandığı ama her bir ürünün ağırlığı yirmi kilo civarında.
O yirmi kiloyu bir insan zor taşır tabii.
İki kişi taşıyor. yirmi kilo sadece ekipmanın kendisi. Bir de onun tahrik ünitesi var. Yaklaşık elli kilo. Onun dizel motorunu çıkardığı ses var. Bu öyle bir şey değil. altmış desibel sesle, yani bir buçuk metrede duyulmayan bir vızıltıyla E, tek bir personel operasyon alanında giriyor, kapıyı açıyor ve giriyor. En son iki buçuk ay önce Ankara'da yapılan e, narkotik operasyonlarında özel harekat polisleri bizim ürünlerimizi kullandı. Ve o ürünlerle e, yani suçlunun yatağından kalkmasına izin vermeden suçluyu yatağından aldılar.
Peki bu ürün hala e, Türkiye'de şeyde değil, e, piyasaya çıkmış değil bildiğim kadarıyla, bir üretim aşamasında şu anda.
Değil. Üretim aşamasında şu an biz e, kamu kurumlarıyla bu ürünü birlikte geliştiriyoruz.
Peki şu anda yapılan operasyonlarda e, çok yüksek ses çıkartan ürünler kullanılıyor.
Koçbaşı kullanılıyor şu an. Eski teknoloji, hani o vardı ya zamanında.
Bu suçluların e, sesi duyar duymaz kaçmasına sebep olmuyor mu?
Şimdi orada en temel iki risk var. Bir tanesi şu, suçlu e, içerideki delili yok edebiliyor.
Hı hı.
Birincisi bu. İkincisi ise içeriden dışarı doğru e, parça tesirli mermi, bomba gibi e, zarar verici atışlar olabiliyor. Oradaki personelin, polisin can güvenliği için de çok önemli.
Hı hı.
Yani en temel iki şeyi sağlamış oluyoruz. Birincisi operasyon sessizliği ve güvenilirliği. İkincisi de oradaki personelin can sağlığının korunması.
Basınçtan bahsettiniz. Bu basınçlı e, üretimini ya da çalışmalarını yürüttüğünüz e, ürün AFAD'da falan kullanılamaz mı? Özellikle deprem bölgesi Türkiye. Çünkü bir o molozları kaldırırken falan görüyoruz. O kadar yüksek ses çıkartıyorlar ki sonrasında e, bütün makineleri durduruyorlar ve sesimizi duyan var mı diye bağırıyorlar.
Doğru.
Yani burada da kullanılamaz mı bu ürün?
Şimdi kullanılacak şöyle, ürün çok yeni olduğu için biz tabii AFAD'la jandarma arama kurtarma J A K timleriyle de görüştük. Hatta J A K timleriyle e, ortak çalışmalar da yaptık. E, buradaki olay şu, e, orada da yine eski alışkanlıklar devreye giriyor. İtfaiyenin kullandığı ekipmanlar genelde iri. Yani o e, bloğu bir de bizde, tabii bizde bilimsel altyapı biraz e, Avrupa'ya nazaran daha düşük. Şöyle, oradaki personel ürünün boyutuna bakarak yapacağı kuvveti e, hesaplamaya çalışıyor.
Boyutu büyükse büyük kaldırır.
Aynen öyle. E, yani o şu an geçerli. Eğer diyor ekipmanın büyükse ben daha büyük iş yaparım. Ama şimdi onlar kendi denemelerinde gördüler ki evet bu oluyor gerçekten. Çünkü biz konteyner kaldırdık onlarla beraber. altı nokta dört ton e, kaldırma kuvvetiyle konteyner kaldırdık. Çok şaşırdılar. Tabii ne gerekiyor? Şu gerekiyor. AFAD'daki yapılacak şey de bir depremde, bir bloğun çökmesinde bizim basma yüzeylerimiz şu an operasyonel ekipmanlarımız hazır olduğu için bizim oradaki amacımız ufak yerde çok iş yapmak. Ama AFAD gibi blok, mermer bloğu kaldıracak ya da e, moloz kaldıracak ya da oradaki inşaat demirini kesecek ekipmanları AFAD'la beraber birlikte şu anda hesap kitaplarına başladık. Yani onlara ürün geliştirerek, onlara sırf aparat geliştirerek, ana ürünü değiştirmeden onların da çok verimli kullanacak bir hale gelecek, getireceğiz ürünü.
Hı hı. Aslında ihtiyacı gösterdiniz. Onlar da o ihtiyaç doğrultusunda e, sizi yönlendirerek ürünün ortaya çıkmasını sağlayacaklar.
Evet. Tabii ki.
Öyle mi?
Tabii ki burada biliyorsunuz Şöyle bir şey var, insan ne olduğunu görmeden ihtiyacı var mı yok mu anlayamıyor. Şu anda oradaki durum da öyle. Yani ihtiyaç, tek kişinin çalıştıracağı, tek kişinin taşıyacağı bir ekipmana ihtiyaç olduklarını gördükten sonra anladılar. Şu andaki en son mesela İzmir depreminde ne oldu? İzmir depreminde şöyle bir şey oldu. Ee, bahsedilen bir bina biliyorsunuz çok meşhurdu o görüntüler. Hatta o görüntülerdeki o tepeden bir görüntü vardı. Demirleri kesiyordu jandarma arama
Evet.
Hı hı.
kurtarma. Mesela o demirleri kesen ekipman orada bozuldu. Ve bir süre sonra onunla kesemeyip taş motorları devreye girdi. Ondan sonra sizin dediğiniz o olay oldu. Yani sessizlik, çünkü deprem altında, moloz altında biri var mı yok mu? Onu dinlemeleri ancak e, sesle mümkün oluyor algılamaları.
Hı hı.
Çünkü çok fazla metal var, e, diğer dedektörlerle algılayamıyorlar. E, orada çok daha pratik bir insanın sırtında belki de o molozların arasından tünel açarak gidebilecek bir şeye ihtiyaç olduğunu orada fark ettiler. Ve biz hemen onun üzerine konuştuk. E, bunu bir an önce beraber geliştirelim diye onlar teklifte bulundular.
Çok güzel. Tebrik ederim. Zaten üniversite sanayi işbirliğinde de teknoparklarda da amaç bu.
Çok sağ olun.
İhtiyacı kamu belirleyecek, bunu yerli firmalara e, iletecek. Yapabilecek olan firmalara iş tarifnamesiyle birlikte bu ürünü yaptıracak. Bunun başka yolu yok. Türkiye'nin gelişmesi için de özellikle ithalatın kesilmesi noktasında yapılması gereken bu.
Doğru.
Diyeceğim, ben hemen sözü e, Sevinç Hanım'a vereceğim. Onun da soruları olacak.
Şöyle, çok fazla kamudan bahsettiniz aslında, belediyeler noktasında da, jandarmada da, yani bir şekilde karşılayacaksınız taleplerini.
Hı hı.
Peki kamu tarafından ürününüze yönelik bir destek var mı?
Şimdi şu anda
Yoksa tamamen kendi öz kaynaklarınızı mı kullanıyorsunuz?
şöyle olacak. Şu anda biz öz kaynaklarımızla startı veriyoruz.
Hı hı.
Çünkü burada zamanımız yok. En temel şöyle bir sıkıntımız var zaman açısından. iki bin yirmi iki Katar Olimpiyatlarını bizim özel harekat polislerimiz koruyacak. Ve oraya giderken de ekipmanı çok hızlı istiyorlar. Biz Türk malı ürünle gitmek istiyoruz diyorlar özellikle. O sebeple biz kendi öz sermayemizle bir belki dış yatırımcı desteğiyle biz bu yola başladık.
Hı hı.
Ama tabii ki devletin stratejik ürünlerle ilgili çok ciddi ödenekleri var ve destekleri var. Ve onu da kullanacağız. Onu niye kullanacağız? Onu da e, tabii ki biz kendi bilgimizle, kendi donanımımızla bir ürünü yapıyoruz ama bu ürün bununla kalmayacak. Bu üründe AFAD diyecek ki şunu da bizim için tasarlayın. Özel harekat diyecek ki ya buna bir de şunu eklesek, e, şunu yapsak gibi, bu aslında öndeki hesapladığımız bütçe artacak, bunu biliyoruz.
Hı hı.
Personel ihtiyacımız olacak, onu da biliyoruz. Bu aşamasında da şu anda halihazırda biz zaten KOSGEB için bir Ar-Ge inovasyon projesi yazma aşamasını bitirmek üzereyiz.
Hı hı.
O sebeple kamudan desteği de talep edeceğiz.
Bir şey daha sormak istiyorum. Bu alanda ilk ve tek misiniz yoksa diğer firmalarda var mı? Sizi diğer firmalardan ayıran?
Bu alanda ilk ve tekiz, özel harekat ekipmanıyla yani kabalaşma ekipmanıyla söylüyorum.
Hı hı.
İlk ve tekiz, çünkü Türkiye'ye İlk girişine de biz sebep olduk. Sonra yerleştirme aşamasında da ilk biz sebep olduk.
Hı hı.
Hatta ilk bir dirençle karşılaştık. Kurumlarda şöyle, daha önce aldıkları ama kullanamadıkları devletin imkanlarını çarçur ettikleri için buna çok soğuk baktılar.
Hı hı.
Ama gördükten sonra ve mantıklar ve denedikten sonra ve uygulamada da çok başarılı olduktan sonra bu kez onlar dediler ki hemen birlikte geliştirelim. Bizim de kullanıcılar olacak size söyleyeceklerimiz var.
Hı.
Biz onları size söyleyelim. Siz de mühendisliğinizi kullanın, bunu ürüne yansıtın ve biz bunu hemen istiyoruz. Bu aşamaya geldik.
Şöyle, devletteki bu ön yargıyı kıran ne oldu peki?
Devletteki ön yargıyı, şimdi devlette evet bir ön yargı var ama kurumların başında yıllardır bu işi tecrübe etmiş amirler de var.
Hı hı.
Bizim ön yargımız, biz amirin ön yargısını kırdık önce.
Hı hı.
Amirin ön yargısını kırınca o baktı ki kendi polisi için bu iyi bir şey. Can güvenliğini koruyacak, operasyon süresini kısaltacak, delil elde edecek.
Hı hı.
Dedi ki benim askerimi, polisimi ben korumak için her şeyi yaparım. Bu ürün de güzel. Birlikte de eğer tasarlayabileceksek, bizim e, operasyonel tecrübelerimizi ürüne yansıtacaksanız birlikte tasarlayalım. Hem bizim istediğimiz ürün olsun. Hatta onların şöyle bir taahhütü var bize. Bu ürünü birlikte tasarlayalım. Özel harekat e, polisleri tarafından tasarımına katkıda bulunulmuştur diye de buna bir ekleme yapacağız ürüne sonradan.
Anladım. Peki ürünün ticarileşmesi noktasında nasıl bir çalışma gerçekleştiriyorsunuz?
Şimdi savunma sanayi, evet.
Her iki ürün için de diyelim bunu değil mi?
Evet, her iki ürün.
Hem makine için hem savunma sanayi.
Aha.
Hı hı.
Şimdi savunma sanayi ürünüyle ilgili şey çok spesifik, alıcı kitlesi çok spesifik. Temel alıcı kitlesi bizim özel harekat grupları. Yani jandarma özel harekat, polis özel harekat, Cumhurbaşkanlığı Koruma Daire Başkanlığı ve terörle mücadele.
Hı hı.
Orada zaten muhataplarımız belli. Muhataplarımızla ilgili de bütün görüşmeleri zaten yaptık. Oradaki muhataplarımızın bizden istediği teknik e, altyapıyı biz hazırladığımız zaman ürün testten, testte başarıdan geçtikten sonra da zaten talep edip alacaklar. Orada bir sorunumuz yok. E, ama iş makinesi ataşmanları grubunda e, tabii ki bu iş e, Ankara İş Makinesi Ataşman Grubu, İş Makinesi grubunda Türkiye'nin merkez noktalarından biridir. Hatta en büyüğüdür.
Hı hı.
E, hidrolik ve mekanik alanda. Ama biz şu ana kadar açıkçası çok bir pazarlama faaliyetinde bulunmamıza gerek kalmadı. Neden gerek kalmadı? Zaten çok spesifik ürünler yaptığımız için müşteri bir şekilde bize ulaştı.
Hitap edecek iyi oldu.
Evet. Ama şimdi yine bahsettiğimiz gibi bu Covid'den sonra tabii insanların algısı değişti. Satın alma ve pazarlama e, altyapıları da değişti.
Hı hı.
Şimdi biz de buna uygun personel istihdamına başladık zaten. Daha çok bundan sonraki süreçte sosyal medyayı kullanmakta e, ön plana verdik. Ön plana aldık sosyal medyayı kullanmak için. Neden? Çünkü sosyal medyada video yayın da yapabiliyorsunuz. İnsanlar, bir operatör de oradan gelip sizi görebiliyor. Her zaman web sitesine bakmıyor ama bir Facebook'tan izliyor sizi. O sebeple şimdi daha çok dijital altyapıda, e, sosyal medya üzerinden ve web sitemizin de tabii ki farklı şeyler ekleyerek e, Böyle bir pazarlama stratejisine soyunduk. Şimdi buna gerilla taktiği diyen de var.
Hı hı.
Ama şimdiki haliyle sosyal pazarlama diyen de var. Adı her neyse biz artık onu kullanmayı <laughs> düşünüyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim o zaman.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
E, Murat Bey, ben son olarak bir şey sormak istiyorum. Bu özellikle iş makinesi tarafı değil de e, savunma sanayi tarafında bu geliştirilen ürün için uyulması gereken standartlar var mı? Hani biliyorsunuz yazılımda bir dünya standart var.
Var. Var var.
Özellikle Avrupa menşeli ya da Amerika menşeli. Sizin bu sektörde var mı? Mesela o ürün ortaya çıktığında hangi standartlara tabi olacak?
Şimdi Military sekiz yüz on dediğimiz çok genel bir standart var. Bu standart neyi belirliyor? Ürün ne kadar soğukta çalışabiliyor? Eksi kaç derecede kaç saat kalırsa çalışabiliyor? Bataryasının patlama koşulları, yani kaç saat sürekli çalışmada ve kaç dereceye kadar dayanıyor? Taşıdığınız ağırlığın aerodinamik, personelin aerodinamik yapısını engellemesini, ona engel olmamasını sağlayan altyapılar var. Bunların hepsini karşılamak zorundayız. Ve biz bu ürüne sonuçta sadece yurt içinde değil, Türkiye Cumhuriyetlere, Kosova'ya, yani yakın ülkelere, mesela İran'a, bu tarz ülkelere biz satmayı planlıyoruz. Bu sebeple de uluslararası NATO'dan geçecek standartlar, temel standartları sağlayacağız.
E, bu saydığınız her şey, yani üst üste koyduğumuzda bayağı yüksek bir maliyet demek.
Doğru. Devlet desteğine orada ihtiyacımız var zaten.
Hmm, devlet burada destekliyor. Türkiye'de bunun şeyi e, sağlayıcısı kim, bu standardı veren kurum?
Mil sekiz yüz onu Genelkurmay kendisi veriyor. Genelkurmay Başkanlığı kendisi veriyor ama şöyle bir e, faydaları ve şöyle bir yardımları var.
Genelkurmay veriyor.
Biz geliştiriciler olarak, biz ürünü geliştirdiğimiz zaman Savunma Sanayi Başkanlığı'na ürünü akredite ettirdiğimiz zaman Savunma Sanayi Başkanlığı'nın bununla ilgili desteği var. Yani diyor ki sen e, Türk ürününü dünyada kabul edilecek bir askeri standartta ürün geliştiriyorsan ve bunun know-how bedeli de yüksekse ben senin bu altyapında, yani bunu dünyaya açman için olan altyapıda ben sana destek olacağım diyor ve biz ona başvurmayı planlıyoruz.
Çok güzel. Çok güzel. Savunma Sanayi Başkanlığı'nı da takip ediyorum ben. E, son zamanlarda e, özellikle siber güvenlik alanında bayağı faydalı işler yapıyorlar. Hiçbir araya gelmez, gelmeyecek firmaları bir araya getiriyorlar. Onları da tebrik etmiş olalım. Var mı ekleyeceğiniz bir şey?
Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz aktardığınız bilgiler için.
Evet. Ee, bir yayınımızın daha sonuna geldik. Ee, önümüzdeki hafta ya da haftalarda planlanmamış bir şekilde kim bilir hangi teknokentimizde olacağız. Ee, tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.